Biz bunu geri çekiyoruz ama donduruyoruz. Yani bunu vazgeçmiş değiliz. Bundan kesinlikle geri adım değil, atmış değiliz ama donduruyoruz e, diyerekten bir tarafta bıraktı. Yani zaten Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yeni hazırladığı teklifin ana teması da bundan oluşuyor Afşin. beş yıllık bir blok indirim süresi e, öngördü bütün cezalardan. Yani cezaya tabi hüküm e, kaç yılsa işte. Şimdi e, buna ama Adalet ve Kalkınma Partisi çok sıcak bakmadı. Bunun ilk önce birinci pakette olup olmayacağı tartışma konusuydu. Birinci paket infaz düzenlemesini kapsamadı. Onun dışına çıkartıldı. İkinci pakette getirileceği belirtildi ama Adalet ve Kalkınma Partisi o dönemde M H P'nin bu teklifine hiç de olumlu ve sıcak bakmadı. Hatta Anayasa Mahkemesi'nde dönüp Rahşan affına dönüşüleceğini bile ifade etti. Fakat aradan geçen zaman içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi de meclise sunmuş olduğu bu teklifini geri çekti ve o dönemde Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli. E, fakat bu dönemde ilginç bir gelişme yaşandı. İşte son dönemde e, Adalet ve Kalkınma Partisi M H P'nin teklifini de, yani o beş yıllık indirim teklifini de ikinci pakette getirmek için hazırlık yaptığı infaz düzenlemesinin içerisine koymaya karar verdi. E, bu ne getiriyor dersek, bu şunu getiriyor. Yani belirli bir tarihe kadar olan suçlarda veya belirli bir tarihe kadar ceza almış, hüküm almış kişiler o tarihten önceki suçlarına ilişkin cezalarında beş yıllık bir e, indirim yapılıyor. Yani ceza ta, cezaya tabi sürelerinde beş yıllık bir indirim yapılıyor.
Teklif anlatılırken şöyle anlatıldı bize: şartla salıverme bir bölü ikiye inilecek. Denetimi serbestlikte üç yıla çıkacak. Bundan önce olduğu için söylüyorum. Bundan öncesi için tekraren söylüyorum. Evet. Şartla salıverme iki bölü üçten bir bölü ikiye gelecek. Denetimi serbestlikte bir yıldan üç yıla çıkacak. Bunları affa benzeyen bir infaz kanunu değişikliği yapıyoruz ama
Biz bunu geri çekiyoruz ama donduruyoruz. Yani bunu vazgeçmiş değiliz. Bundan kesinlikle geri adım değil, atmış değiliz ama donduruyoruz e, diyerekten bir tarafta bıraktı. Yani zaten Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yeni hazırladığı teklifin ana teması da bundan oluşuyor Afşin. beş yıllık bir blok indirim süresi e, öngördü bütün cezalardan. Yani cezaya tabi hüküm e, kaç yılsa işte. Şimdi e, buna ama Adalet ve Kalkınma Partisi çok sıcak bakmadı. Bunun ilk önce birinci pakette olup olmayacağı tartışma konusuydu. Birinci paket infaz düzenlemesini kapsamadı. Onun dışına çıkartıldı. İkinci pakette getirileceği belirtildi ama Adalet ve Kalkınma Partisi o dönemde M H P'nin bu teklifine hiç de olumlu ve sıcak bakmadı. Hatta Anayasa Mahkemesi'nde dönüp Rahşan affına dönüşüleceğini bile ifade etti. Fakat aradan geçen zaman içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi de meclise sunmuş olduğu bu teklifini geri çekti ve o dönemde Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli e, Fakat bu dönemde ilginç bir gelişme yaşandı. İşte son dönemde e, Adalet ve Kalkınma Partisi M H P'nin teklifini de, yani o beş yıllık indirim teklifini de ikinci pakette getirmek için hazırlık yaptığı infaz düzenlemesinin içerisine koymaya karar verdi. E, bu ne getiriyor dersek, bu şunu getiriyor. Yani belirli bir tarihe kadar olan suçlarda veya belirli bir tarihe kadar ceza almış, hüküm almış kişiler o tarihten önceki suçlarına ilişkin cezalarında beş yıllık bir e, indirim yapılıyor. Yani ceza ta, cezaya tabi sürelerinde beş yıllık bir indirim yapılıyor.
Teklif anlatılırken şöyle anlatıldı bize. Şartla salıverme bir bölü ikiye inilecek. Denetimi serbestlikte üç yıla çıkacak. Bundan önce olduğu için söylüyorum. Bundan öncesi için tekraren söylüyorum. Evet. Şartla salıverme iki bölü üçten bir bölü ikiye gelecek. Denetimi serbestlikte bir yıldan üç yıla çıkacak. Bunları affa benzeyen bir infaz kanunu değişikliği yapıyoruz ama